Merhaba arkadaşlar. Bugün SASA ve endeksin analizini yapacağız. Bugün derin bir düşüş vardı endekste. Ama sonradan toparladı. Eksi sıfır nokta yetmiş beşte günü kap-, haftayı kapattık. Şimdi e, baktığımızda e, elli, beş bin elli seviyeleri güçlü bir destek. Hem E M A elli desteği hem de bir önceki bakın şuradaki tepenin e, destek noktası olarak çalışıyor. Bu yüzden beş bin elli seviyesinin üzerinde kapanış yaptığımız e, sürece bir problem yok. M A C D de bakın gördüğünüz gibi sıfırın üzerinde bir ikili dip yapacakmış görüntüsü mevcut. Yani şöyle grafiğe baktığımızda e, şu tarz bir senaryo çalışırsa, yani E M A elliye kadar inip, yani beş bin elli seviyelerine kadar inip, hadi en kötü ihtimalle dört bin yedi yüz elli seviyesindeki şu desteğe kadar inip bu seviye üzerinde formasyon yapıp yoluna devam ederse bu bizim için olumlu senaryo olacaktır. Şu an endekste öldüm bittim senaryoları yok arkadaşlar. Yani panik yapmamak gerekiyor. E M A elli yani beş bin elli seviyesini mutlaka takip etmek lazım. Tabi almış olduğunuz hisselerin de kendi özelinde grafiklerini incelemek gerekiyor mutlaka. Bazı hisselerde maalesef manipülasyonlar yapılıyor. Bu hisselerin de teknik destek seviyelerini mutlaka takip edin. Şimdi Sasa'nın durumuna bakalım. Sasa e, yaklaşık doksan yedi ve doksan T L seviyelerinin üzerinde e, kaldığı sürece hiç problem yok. Kendini zaten e, bu seviyeleri destek kabul etti, görüyorsunuz. Şuradaki doksan seviyesine kadar inip buradan tepki aldı sert bir şekilde ve şu an E M A yüz ortalamasının üzerinde kalıyor. Şuradaki sarı ortalamayı bakın görüyorsunuz. Sarı ortalama üzerinde kaldığı sürece problem yok. E, M A C D'de de zaten e, güzel bir dip çalışması yapmaya çalışıyor. Tabii e, şu öncelikle yüz üç T L seviyesindeki E M A yüz desteği önemli. yüz üç T L'nin altına kırılırsa eğer sırasıyla doksan yedi nokta yedide ve doksan T L seviyelerinde destekleri mevcut. Şu an önünde geçilmesi gereken bazı dirençler var Sasa'nın. İlk direnç seviyesi E M A dokuz. Bugün oraya geçememiş. yüz dokuz seviyesinde bir E M A dokuz direnci var. Orayı kırmayı başarırsa yüz on nokta beş ve son olarak da yüz on bir nokta yedi seviyesindeki ortalama dirençlerini yukarı kırmayı başarırsa Sasa için yüz yirmi yüz otuz seviyelerine doğru yeni bir atak gelebilir. E, ama dediğim gibi E M A yüz kırılırsa kısa vadeli düşünenler için e, stop olmak iyi olabilir. Bu aşamada e, Sasa hani yüz seksen beşli seviye, yüz seksen sekizli seviyelerden düştüğü için, düzeltme yaptığı için ciddi bir e, düşüş var grafikte. Yani uzun vadeli toplayanlar için de Sasa bence toplama seviyelerinde toplamak için fırsat veriyor. yüzde kırk üçlük bir düşüş var şu anki seviyesine baktığımızda. Bu yüzden isteyenler, orta uzun vadeli düşünenler kademeli olarak toplayabilirler. Şirketin kalitesini zaten konuşmuyoruz şu an. E, ne kadar kaliteli olduğu ortada, yatırımları ortada. Ama dediğim gibi kısa vade düşünenler için de destek seviyelerini takip etmek önemli bu hissede.